Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle yapımı hem çok kolay hem de çok lezzetli hem de vitaminli bir kek yaptım. Ispanaklı kek arkadaşlar. Ispanak yemeyen çocuklarımız için harika bir alternatif arkadaşlar. Evet, kekimizden hemen şöyle bir dilim kesmek istiyorum. Gerçekten yapımı çok kolay. Hemen bir yarım saatte yapabileceğiniz harika bir kek arkadaşlar. Şöyle hemen servis tabağıma almak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi harika bir renk oldu arkadaşlar. Çok da güzel. Şöyle hemen sizin için bir sunum da yapmak istiyorum. Tadım da yapmak istiyorum. Evet. Kekimiz gerçekten evet efsane olmuş. Evet. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hadi o zaman malzeme listemize geçelim. Evet, ıspanaklı kekimizin malzemeleri böyle bir buçuk su bardağı çıkacak şekilde ıspanağımı yıkadım, temizledim arkadaşlar. Şöyle üç adet yumurtam var. Bir paket kabartma tozum, bir paket vanilyam var. Bir su bardağı sıvı yağım, bir su bardağı şekerim var. Evet, üç su bardağı da unum var. Unun kalitesine göre değişiyor arkadaşlar. Hani kontrollü bir şekilde koyacağız. Kreması içinde iki buçuk su bardağı sütüm var. Bir su bardağı şekerim var. Şöyle bir tatlı, böyle bir yemek kaşığı margarinim var arkadaşlar. Kremamız piştikten sonra üç yemek kaşığı da un kullanacağım. Unumu da zaten oradan alacağım arkadaşlar. Evet, haydi yapımına geçelim o zaman. Şöyle öncelikle bir tenceremin içerisine ıspanaklarımı koyacağım ve az bir suda haşlayacağım arkadaşlar. Ispanaklarımızın ölmesini sağlayacağım. Evet, bu işlemi yapalım, gelelim.
Ispanaklarım haşlanırken bir yandan da ben yumurtamızı, şekerimizi, yağımızı çırpmak istiyorum. Yumurtalarımız oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Buzdolabından çıkarttığınız gibi kullanmayın. Değilse kekimiz kabarmaz. Yani bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekir. Evet, yumurtalarımızı bir güzel çırpıyorum. Mikser kullanmıyorum arkadaşlar. Çok ses çıkartıyor mikser. O yüzden şimdi hemen şekerimi ilave etmek istiyorum. Bir su bardağı şekerimi ilave ettim. Bunun ikisini güzelce şöyle beş dakika boyunca karıştıralım. Evet, yaklaşık beş dakika çırpmış olduğum yumurta şekerin içerisine şimdi hemen sıvı yağımızı ekliyorum. Bu arada ıspanağım böyle haşlandı. Ben de süzgece koydum soğuması için hemen. Soğuduk, biraz soğuduktan sonra hemen rondoma alıp güzelce çekeceğim arkadaşlar. Çorba yaptığımız rondoda çekeceğiz. Şimdi birkaç dakikada sıvı yağ, yumurta, şeker karışımını güzelce karıştırıyorum. Evet, yağımızı da güzelce karıştırdım. Şimdi bir buçuk su bardağı ıspanak harcım bu şekilde rondodan geçirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Suyunu da iyice süzdürdüm. Hafif soğuyacak arkadaşlar. Bu çok sıcak olursa zaten malzememizi pişirir. O yüzden biraz soğumasını bekleyeceğim ve harcımıza karıştıracağım. Evet, şimdi harcımızı yavaş yavaş kabımıza döküyorum. Şöyle içinde kalmasın diye de güzelce sıyıracağım. Ve bir yandan da karıştırmaya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir yeşil renk oldu. İyice ben ıspanağımızı sıyırayım. Ispanak harcımızı da bir güzel karıştırdım. Şimdi içerisine bir paket vanilyamı, bir paket de kabartma tozumu atıyorum.
Güzelce karıştırıp şöyle iyice karışsın arkadaşlar. Ve kontrollü bir şekilde unumu koymaya başlıyorum. Dediğim gibi ununuzun kalitesine göre miktar değişir. Normal bir kek kıvamına hamurumuz gelince yeterlidir. Şöyle ben kontrollü bir şekilde yavaş yavaş koyuyorum. Gördüğünüz gibi güzelce karıştıralım, karıştıralım. Kek hamuru kıvamını aldıralım. Daha cıvık. Evet, kekimizin kıvamı oluştu arkadaşlar. Kekimizin kıvamını nasıl anlarız? Şöyle kaldırdığımızda gördüğünüz gibi cıvık değil. Şöyle şekil alıyor. Bu demektir ki kekimizin kıvamı olmuş demektir. Hemen şimdi şöyle bir yağladığım borcam tepsim var. Sizin kek tepsiniz varsa arkadaşlar ona da dökebilirsiniz. Hani fark etmez. Bunu şimdi güzelce bu şekilde tepsime hepsini yayacağım. Evet, kekimizi yaptım, tepsimize döktüm arkadaşlar. Şimdi şöyle kekimizi yerleşmesi için sağa sola bu şekilde sallayın. Kekimiz iyice otursun. Hatta şöyle birkaç kere vurursanız da hava kabarcıkları çıkacaktır. Şimdi yüz seksen derece fırınımızda yaklaşık bir yarım saat pişecek arkadaşlar. Tabi bu pişme süresi fırın kalitesine, fırının pişirmesine bağlı. Sizler kontrollü bir şekilde kekimizi pişirin. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi harika da pişti. Şöyle hemen mermere koymuyoruz arkadaşlar. Çünkü böyle bu şekilde koyarsak altı hamurlaşacaktır sıcağıyla. O yüzden şöyle bir yüksek boşluk olan bir kaba koydum ki rahatlıkla soğusun diye. Şimdi kekimiz soğuyacak arkadaşlar. Zaten kış mevsimindeyiz. Balkonumuz da soğuk. Hemen bunu ben balkona koyacağım. Bu soğurken ben de kremamızı pişireceğim.
Evet, hemen iki buçuk su bardağı sütümü ocağıma aldım. Şimdi bu esnada hemen şekerimi de eklemek istiyordum. Bir su bardağı şeker koydum. Şöyle üç yemek kaşığı dolu dolu unumuzu koyuyorum. Ve bu karışımın topaklanmaması için güzelce kavuruyorum. Yani karıştırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, <laughs> kavuruyorum dedim. Evet, topaklanmasına izin vermeyelim. Olan topaklarımızı da güzelce kaşık yardımıyla ezelim arkadaşlar. Bu şekilde karıştıra karıştıra koyulaşana kadar pişirelim. Evet, sosumuz gördüğünüz gibi kıvam aldı artık. Şimdi bu esnada tabi dibine tutmasın diye güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir beş altı dakikada hemen pişiyor zaten. Şimdi bu esnada şekerli vanilya, bir paket şekerli vanilyamı döktüm. Güzelce karıştırıyorum. Ve indirmeden önce arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı, hangisi varsa evinizde, güzelce karıştırın. Eriyene kadar birkaç dakikada bu şekilde pişsin. Daha sonra kremamız hazır zaten. Dibine tutmasın diye şu şekilde yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum. Gayet güzel oldu. Kokusu da çok güzel oldu. Siz krema pişirmeyiz derseniz muzlu puding de kullanabilirsiniz. Vanilyalı puding kullanabilirsiniz. Çilekli puding kullanabilirsiniz. Ama en çok muzlu puding yakışıyor ıspanaklı kekimize. Tamamen size kalmış. Evet. Sos böyle kremamız iyice pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Kabuklanmasın diye bu şekilde Böyle çok sıcağı geçecek arkadaşlar. Biraz bu şekilde karıştıracağım. Kabuklanmasına izin vermeyeceğiz. Daha sonra kekimiz de o esnada soğuyor zaten. İkisini buluşturacağız. Evet. Ara ara karıştırarak bu şekilde soğutalım. Evet, kekimiz bayağıca soğudu. Şimdi arkadaşlar kekimizin şu kenarındaki küçük bir dilim kesip burayı çıkartıyorum. Şöyle üzerini süslemek için bana lazım olan bölüm burası arkadaşlar. Evet. Şimdi kremamızı kekimizin üzerine dökeceğiz. Bu şekilde güzelce her tarafına eşit bir şekilde kremamızı iyice dökelim. Evet. Şimdi kaşık yardımıyla da kremamızı güzelce yayacağız. Ve bu şekilde bir iki saat dinlenecek arkadaşlar. Hem de kremamız iyice soğumuş olacak. Bu şekilde kekimizin kremasını da döktük. Dediğim gibi isterseniz sizler muzlu puding de yapabilirsiniz. Krema yapmak istemezseniz tamamen tercih sizin. Evet, tam soğumadan arkadaşlar bu ayırdığımız kek parçasını elimizle şöyle parçalayarak kekimizin üzerine gezdireceğiz. Evet, elimizle üfelediğimiz kekimizden bu şekilde güzelce her tarafına gelecek şekilde döküyoruz.
Evet. Ve kekimizin bir iki saat dinlenmesini sağlayacağız. Evet, kekimiz bitti arkadaşlar. Yapımı bitti. Bir saat dinlendikten sonra yemeğe hazır. Evet, hem pratik hem de vitaminli bir kek oldu arkadaşlar. Çocuklarımızın, bizim severek tüketebileceğimiz harika bir lezzet oldu. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Hem kolay hem de şık görünüyor. Evet, kanalıma destek amaçlı abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz abonelik ücretli değil. Sizlerin desteğiyle bizler de büyüyeceğiz inşallah. Evet, bugünlük de video bu kadar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.